Selam, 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 selam. Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber? İyi misin, iyi misin? Umarım çok, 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 çok iyisindir. Bu video soru cevap videosu olacak. Neden burada değilim? Bayağıdır. Yani neden bu kadar sık ara veriyorum? Hem gündem biliyorsunuz zaten. Hem de öğrenciyim ve şu anda eve geldim. Normalde yurtta kalıyorum. Yurtta çekmek pek olası olmuyor. Ara vermemek sebebi bu. Bir sorunun cevabını da vermiş olayım. Bu video sohbet videosu olacak gibi. Arada trigger da yapacağım. Bak böyle bir şey aldım. Çok komik. Böyle. Bu da bizimle olacak. Arada böyle yaptıracağım. Tamam. O zaman ilk soruya geçiyoruz. Okuduğum bölümü sormuşsunuz. Sormuşsunuz. Çok saçma. Ben kendimi salak gibi hissettim şu an. Endüstriyel tasarım okuyorum. Üçüncü sınıfım. Bir sorun olmazsa dörde geçeceğim. Alttan dersim de yok. Harika gidiyorum. Derslerim çok yüksek değil ama hiçbir önemi yok. Ha, çok komik oldu. Tamam. İzmir'de yaşıyorum ve çok memnunum. Yani çok memnun muyum? Memnunum. Yeterince gayet güzel bir yer. <clears throat> Burcum Kova. İlham aldığım ASMR sanatçıları şöyle direkt çok sevdiklerimi söyleyeyim. Ama ilham aldığım tek Atatürk Dila ASMR var. İzliyorsa selam olsun. Dila'yı çok seviyorum. Onu bayağı izliyorum. Son zamanlarda çekiyor mu emin değilim. Ama bayağı bir ara vermişti en son. Hatta o da İzmirli. Geçen görmüştüm İzmir'de bir yerde. Neyse. Münir Önkan var. Çok harika bir berber. ASMR çekiyor ve aşırı iyi. Biliyorsunuzdur zaten. Şu an yok. Aybi var. Yani şu an video çekmiyor, kanalı var mı hatırlamıyorum. Aybi ASMR var. Onu çok seviyorum. Akasi var. Klasiktir zaten. Akasi biraz klasik oldu gibi. Manolya var. Manolya da klasik artık zaten. Bir son zaman, gerçi çok da son değil. Birkaç aydır Nur Gece diye bir kız var. O da bayağı iyi.
Çok saydım. Not aldım bir de yana. Onları falan bakıyorum. Yabancılardan Miss Manganese var. Symphony of the Sleep diye bir kız var. Bu kız Rus aynı zamanda. Marie ASMR diye bir kanalda var. Tom ASMR var. Nano Philips hatta kızın ismi. Nano ASMR diye bir kanalı var. O da Hollandalı olması lazım. Bir de Sara ASMR var. Bu da İspanyol bir kız. Bayağı şey yapıyor. Lo-fi gibi yapıyor. Ben lo-fi seviyorum. Genelde lo-fi dinliyorum. Burayı netle. Beni netleme burayı. Tamam. Hatta şöyle bir şey. Bu normalde Tom ASMR'da. Bunun köpek balıklısı vardı ve ben kafayı yiyordum böyle. Her yerde aradım aradım bulamadım. Yurt dışına çıktım. Yurt dışında bunu gördüm ve kafayı yedim, dedim alacağım ben bunun videosunu falan çekerim. Bunun hikayesi bu. Allah. Kuyruğu da var. Tamam. <clears throat> Herhalde en uzun soru buydu. Açıklaması yani. Bu da Aurora bu arada. Bu tişörtü kendim yaptım. Arkası da var. Ama gösterebilir miyim bilmiyorum. Göstermeyeyim. <laughs> Başka sorulara geçiyorum. Ha. Çevrende seni Adrien Brody'ye benzetenler oluyor mu diye sormuş. Veri Saser. Bir kişi oldu şu ana kadar. İkincisi sensin. İleride ne tarz içerikler çekmeyi düşünüyorsun? Roleplay videoları gelecek mi? Onun dışında tetikleyici bulduğun kelimeler var veya sesler var mı? Bir tane daha sorayım. Nerelisin? İzmirliyim söylemiştim. İleride ne tarz içerik çekmeyi düşünüyorum? Emin değilim. Yani ben kafama eseni çekiyorum açıkçası. İşte şu an mesela bir sohbet videosu dedim. 500 abone olduk. Hadi bir sohbet patlatalım falan. <clears throat> Normalde bir ay önce yapacaktım. Müsait olamadım bir türlü. Tamam, yeterli. İnsanın bu sırası geliyor. Roleplay videoları gelecek mi? Neden olmasın? Tetikleyici bulduğum kelime veya ses. Tickle tickle sesi var. Sık sık tık tık sesleri var. Hatta bir tane tekerleme vardı. Spiders crawling up your neck, snakes slithering down tarz bir böyle bir tekerleme var. Onu çok güzel yapıyorlar. Onu bayağı seviyorum. Onun dışında bakayım bakayım.
Kaç yaşındasın? 22 yaşındayım. Endüstriyel tasarım okuyorum. ASMR YouTube üzerinden devam etmeyi düşünüyor musun? Ya şu an için çok bir şeyim yok yani. Eğlence için yapıyorum. Ama ileride belki TikTok'a geçebilirim canlı yayın açısından. Veya burada da canlı yayın yapabilirim ama sanırım YouTube'dan ilerleyeceğim. Başka neresi var zaten bilmiyorum. İlgi alanların neler, boş zamanlarında neler yapmaktan hoşlanırsın? Bunu değiştirelim artık. Aferin. Aferin. Cici. Biraz da parfüm kutusu. İlgi alanım müzik. Hem dinlemeyi hem yapmayı çok seviyorum. Bas çalıyorum. Hatta şurada da var. Onun dışında spor yapıyorum son zamanlarda. Başka ne yapıyorum? Oyun oynamayı severim. Bir şeyler izlerim. Bir ara kaykay falan sürmeyi denemiştim ama çok iyi değilim. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Yani genelde müzik açıkçası. Aslan aslan aslan. Aslan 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 aslan. Kapı çaldı. Allah da kahretsin. Geri geldim. Saçım falan kurudu. Islaktı ilk başta. Evet, birazcık uzun bir kesinti oldu anlayacağınız. Abim geldi ziyarete. Şimdi gitti. Hemen videoya devam ediyoruz. Nerede kaldık? Tamam. Kaç yaşındayım? 22. Okuyorum. Yabancı içerik üretmeyi düşünüyor muyum? Yabancı içerik üretmeyi valla pek düşünmedim açıkçası. Aklıma geldi ama böyle ne bileyim bilemedim yani. Yani belki daha hani globale daha fazla abone kazanabilirim. İngilizce falan yaparsam. Ama öyle bir hedefim şu an için yok. Başka? Bazen neden ara veriyorsun? Boy kilon kaç? Ara verdiğimi en başta anlattım. Boy çok komik olacak. 1.81, 66 kiloyum. Burcum ne diye bir soru gelmiş. Burcum kova. Özür dilerim öncelikle. Biraz da kaktüs.
Bakın bu birazcık bozuk. Lan <laughs> bozuk dedim, çalışmaya başladı. Nasıl oldu? Tamam, böyle dursun. Gerçekten bozuktu. Yanıp falan sönüyordu. Şu an yanıyor. Yani beni utandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Teşekkürler kaktüs. Sağ ol. ASMR kanalı açma fikri aklıma nereden geldi? Şöyle ki izliyordum zaten ben ne zamandan beri. Herhalde bir lise 2'den beri, lise 1'den beri. Yani 7-8 senedir izliyorum zaten. Dedim ki niye yapmıyorum? Yani bir anda yani Türkçe ASMR'ları izlerken dedim hani baktım lo-fi telefonla çekenler var ve hatta ben de bunları izliyorum, yani hoşuma gidiyor. Dedim ben de çekeyim bari. Ne kaybederim ki? Hani hoşuma gider belki falan dedim. Hoşuma da gitti gerçekten. Seni kaktüslüyorum. Tamam. Kendini bir konuda rahatsız hissettiğinde bundan nasıl kaçarsın diye bir soru gelmiş. Evet. Kendimi bir konuda rahatsız hissediyorsam <clears throat> bundan nasıl kaçarım? Çok şey bir soru. Düşünüyorum şu an bir yandan ama yani kendimi bir konuda rahatsız hissediyorsam herhalde nasıl kaçarım? Direkt söylerim hani bu benim hoşuma gitmiyor. Ama elimde olmayan bir durumsa yani tam nasıl bir şey olduğunu anlayamadım. Nasıl bir konu ama hani istemediğim mesela arkadaş ortamında bulunmam, insanların yanında bulunmam. Direkt derim hani ben gidiyorum, giderim yani. Ya da konu beni rahatsız ediyorsa kaçmaktan ziyade çözmeye çalışırım. Yani anlamaya çalışırım neden rahatsız oluyorum. Anlattığımda da onu çözerim. Yani kaçınca çünkü peşinden gelecek ve hiçbir şekilde çözüme varamayacaksın. Yani hep rahatsız olacaksın. Bu da psikoloji açısından da çok iyi bir şey değil açıkçası. Bayağı da yanıyorsun salak herif. Sinirlendim. <clears throat> Abone hedefin nedir diye bir soru gelmiş. Abone hedefim yok. Hedefime ulaşırsam hedefim yok. Fan buluşması gelir mi? Komik bir soru bu. Fan buluşması falan komedi birazcık. Çünkü benim fanım ne ya, bana fan olandan ne olur oğlum? Bana fan falan olmayın, hiç gerek yok.
Şunu kapatalım. Bak gerçekten bozuktu. Yemin ederim bozuktu ya. Çok. Ha. Ha. Böyleydi işte. Böyleydi. Tamam. Video bu kadardı. Beni izlediğin için çok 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 kocaman teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsindir, hoşuna gitmiştir. Bu tarz sohbet videoları hoşuna gidiyorsa da belirt. Ben de ona göre sıklığını arttırabilirim. Bu aralar çekmeye çalışacağım. Söz veriyorum, çalışacağım. Yani çekmeye çalışacağıma söz veriyorum. Çekeceğim demiyorum. Ama emin olun, neredeyse her gün giriyorum. Kontrol ediyorum. Bir şey yazmışım diye zaten fark edebilirsiniz. Hemen cevap veririm yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.